Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber akıllı çay bardağı ve Akinator'dan benim en fantastik, en süper, en değişik, en... Tamam, bu kadar övgü yeter. Hak etmiyor çünkü. Dahası crunch oluyor. Tamam. Bugün ee, akıllı bal arısı oynayacağız. Akıllı bal arısı ne mi? Ee, şöyle anlatayım. Aynı akıllı çay bardağı gibi ama akıllı bal arısı. Yani bir arı. Gene Lipton'un da yaptığı gibi Buran Bal reklam yaptık. Ee, bir oyun piyasaya sürüyor. Her neyse bakalım bu oyuna. Bakalım nasılmış. Az önce Buran Bal yazısı çıktı. Her neyse oyuna başlıyorum.
Merhaba, ben Akıllı Bal Arısı. Arkadaşlarımla her gün kırlarda dolaşır ve sizin için en güzel çiçek nektarlarını toplarız. Çiçek nektarlarıyla yaptığımız buram bağlar zekanızı ve hafızanızı güçlendirmesi için bizi besliyor. Çok buram bal yediğim için arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor. Çok akıllı olduğumu söylüyorlar. İsterseniz size bir oyunda ne kadar akıllı olduğumu gösterebilirim. Bu oyunda sen aklından bir nesne tutacaksın ve ben sana sorular sorarak aklından tuttuğun nesnenin ne olduğunu bilmeye çalışacağım. Sorulara evet ya da hayır cevaplarından birini vermen gerekiyor. Cevabın ne olduğundan emin değilsen ya da her ilk cevabında doğru olduğunu düşünüyorsan emin değilim seçeneğini tıklayabilirsin. Şimdi senden aklından bir nesne tutmanı istiyorum. Fakat bu nesne hepimizin bilebileceği bir şey olsun. Kişi ya da yer adı gibi özel isimler olmasın. Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Yani bu oyunda, yani şu an anlattıkların kafama çok yatmadı çünkü o antenler çok komik. Tamam, bir nesne tutalım. Ben seccade tutacağım. Ee, başlamak istiyorum. Bakalım ilk soru ne olacak?
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Ortalama bir mutfakta bulunamaz.
Oradan söylediğim şeyi nasıl duy- duymayı başarabilirsin acaba? Neyse, bulunamaz. Sıkıldıysan niye bizimle muhatap oluyorsun?
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Hmm. Arkadaşlar şunu şöyle, şöyle söyleyeyim. Akıllı çay bardağından daha iyi oyun. En azından soruları kendisi soruyor. Mikrodalga fırının içine katlarsan sığar. Emin değilim diyeceğim o yüzden. Görüyoruz, kör değiliz. Buran bal.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Elimde tutman gerekir. Tutmam gerekir. Belki. Ama yumruk yapmam gerekmez kanka. Yani neyse, bu şey kullanırken elimde tutmam gerekmiyor. Hayır.
Bir insanın kolaylıkla havaya kaldıracağı bir şey mi bu?
Evet. Kul yani kaldırılabilir yani. Ha öyle miymiş? Vallahi ama ya. Öyle tripleri tipleri var.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Evet. Katlanır. Biz dövmeye hazırlanıyor.
Bu şey giyilebilir ya da vücuda takılabilir mi?
Hmm, yaptığın hareket biraz şeydi ama. Kulaklarım bozuk galiba ya da duyuyormuşsun falan zannediyorsunuz. Neyse. Hayır. Neyi gösterdim ben anlamadım. Neyi göstermeye çalışıyorsun?
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Evet. Evet, dört köşesi var. Anladım.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Hayır.
Peki suyla yıkanır mı?
Su ile yıkanır. Evet. Ne yapıyorsun? Biz dövmeye hazırlanıyor gerçekten.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Evet. Değişebilir alo. Duyuyor musun? Evet. Duyuyormuş.
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Ee, hayır. Renk renk. Kırmızı var, kahverengi var, pembe var. Mavi bile var yani. Emin değilim. Beyazını hiç görmedim bu arada.
Ortalama bir yatak odasında bulunabilir mi bu şey?
Sadece yatak odasında bulunmaz. Yani ortalama olarak diyor. Bence hayır. Yani emin değilim. Ne şekiller, hareketler yapıyorsun anlamıyorum. Anlamıyorum, odaklanmışım. Hareket etmez misin artık?
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Hayır. Asılamaz. Ya tamam, verdim ya cevabı. Ne ufluyorsun?
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Hayır, ne alakası var? Yani iki cinsiyette kullanır. Ben de sıkıldım şu üç noktanı beklemekten.
Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey?
Hayır. Ee, evet. Emin değilim. E, emin değilim ya.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Hadi evet diyelim. Yani daha çok oturma odasında namaz kılınıyor.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Yok, taşıyamam ama taşıyamam. Hayır. Tamam dedik ya. Bastık ya. Ne inatçı çocuk ya.
Genellikle ne soğuk havada görünen ya da kullanılan bir şey mi?
Genellikle ne soğuk havalarda görülmüyor ya da kullanılmıyor. Yani hayır. Öyle dediği için genellikle dedim.
Ortalama bir banyoda ya da tuvalette bulunabilir mi bu şey?
Banyo deyince direkt duş alma hareketi falan mı anlıyorsun? E, banyoda tuvalet aynı şey. Anladım tamam ya. Ay ne biçim hareketler bunlar. Yapma ya. Yanında büyüklerim var. Yapma öyle şeyler demiyor mu acaba? Hmm, hayır. Tuvalette namaz kılınmaz.
Uzun ve ince bir şey mi bu?
Nasıl sordurdular bu soruyu sana? Neyse tamam. Evet, dikdörtgen.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Sapı var mı sapı? Sap. Hayır. Anladım kanka. Anladım. Ben okuma yazma biliyorum. Seni duyabiliyorum ya da.
Peki bu şeyin fermuarı var mı?
Yok. Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı. Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim. Buldum. Bu mu?
Bilemedi. İmansız. Aynı tablete sahibiz bu arada gibi bir şey. Bu arada kullandığı kalem siyah ve beyaz olmuş. Bu arada ekranda siyah ama neyse. Hayır, bilemedin. Seccade. Seccadeyi nasıl bilemezsin?
Ne? Bilemedim mi? Şey, ama bana bir tahmin şansı daha verirsen bak bu kez bilebileceğim. Bak bir parmak bal yedim. Artık kafam daha iyi çalışıyor. Lütfen bana bir tahmin şansı daha ver lütfen.
Bir parmak bal yenince insan zeki oluyorsa bu dünyadaki herkesin zeki olması gerekiyordu. Ama bal yemeyenler de var. Tamam, hadi tahmin hakkı vereyim.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Tamam ver. Hadi hadi ver.
Tuttuğun şey bu muydu?
Yok yorgan bir de kardeşim. Hayır.
Hayır, bilemedim mi? Ama bildiğimden neredeyse emindim. Çok zor bir nesne tutmuşsun galiba.
Bilmedin.
Ya da cevaplardan birini yanlış vermiş olabilir misin? Hmm. Bir kez daha arayalım mı? Bak bu kez bilebileceğim. Göreceksin. Lütfen bir kez daha.
Çıkan reklam için kusura bakmayın. Hadi tekrar oynayalım. Ne bir oynayalım?
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Akıllı çay bardağı mürekkebi bilememişti. Sen mürekkebi bilebilecek misin acaba? Hadi bir deneyelim.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Sığar. Hatta öyle bir sığar ki. Ne dedi ya mürekkep? Evet sığar. Yani. Beklemekten sıkılıyorum kardeşim soruyor. Ben ne yapayım ya? Sen de beni beklemekten sıkılıyorsun. Oyunu çalmışlar mı? Soruları çalamamışlar galiba.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Yani küçük bir tüpe koyarsan, hani eskiden öyleydi ya. Ya emin değilim diyeceğim ama mürekkep taşımakta şimdi kırılırsa kıyafet çöp oluyor. Emin değilim.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Hayır. Bir dakika, soruyu yanlış cevap verdim.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Neyse. Neden hediye edesin? Ne için kullanacak peki? Ya, dua mı ediyorsun? Sana yakışır bir davranış. Te- yani. Maşallah ya. Neyse. Tam ey, hep kendi reklamını yapıyorsun be. Birine hediye. Hayır, benim dikkatimi dağıtıyorsun burada. Ne kadar şey.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet, böyle tüyü alıyordun, bandırıyordun. Ya da emin değilim diyeceğim.
Peki suyla yıkanır mı?
Emin değilim desem. Çünkü yıkanabilir ama çıkmaz. O yüzden emin değilim.
Kırmadan, kesmeden kola şişesinin içine sokulabilir mi?
Sorular bile aynı kardeşim. Kola şişesi ne ya? Pet şişe der insan ya da su şişesi. Kırmadan kesmeden kola şişesinin içine sokulabilir. Evet. Çünkü o bir sıvı.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Katlanamaz. O yüzden hayır. Ama kırılmaz da yani. Ama kırılır sonuçta. Birbirinden ayrılır. Tamam, boş ver.
Sivri ucu var mı bu şeyin?
Hayır.
Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı küçük?
Emin değilim. Bu bir yani litreyle ölçülüyor mürekkep. Yani senin gözün kadar mı? Küçük olması lazım tuttuğum şeyin.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Genellikle yuvarlak değildir. Tamam, anladık ya.
Hareketli bir parçası var mı bu şeyin?
Hayır. Ne oldu? Neden güldün?
Genellikle beyaz renkli midir bu şey?
Ya, beyaz renkte değil. Hayır. Yani beyaz renkleri var mıydı? Kağıt beyazdı o zaman. Ne beyazı? Hayır.
Uzun ve ince bir şey mi bu?
Hayır. Bunun uzunluğu, inceliği, kalınlığı, malınlığı yok abi. Sıvıdan bahsediyoruz.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Aferin. Ya neden akıllı bal arısında bu kadar mantıksız sorular soruyordum? Ben anlamadım ya. Evet. Çalışma masasında bulunabilen bir şey. Bravo yani.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Genellikle dört köşesi yok. Köşeli parantez değil. Yani kare değil, üçgen değil. Bir şekli yok. Sıvı bu abi. Hayır. Daha küçük bir akıllı bal arısısın. Acaba böyle mantıksız sorular sorman normal olabilir mi?
Bu şeyin genellikle bir kapağı var mıdır?
Var, evet, mürekkebin kapağı var. Sıvının kapağı mu olur? Hayır.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Genellikle ne? Metalden yapılmaz. Emin değilim ama içinde ne var? Emin değilim. Boya falan var ama pek emin değilim. Emin değilim.
Dışarı çıkarken yanına alınması gereken bir şey mi bu?
Hayır ya, hayır. Öf, saçma sapan sorular dayatıyorsunuz ya. Hayır abi, hayır.
Bu şeyin deliği var mıdır?
Öf, hayır yok. Mürekkebin deliği yok. Sıvının deliği mi olur? Hayır.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Hayır. Bulunmaz bence.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Hayır. Rengini falan neden hiç sormuyorsun ya? Hayır.
Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi?
Saçma sapan sorular soruyor. Hayır. Bu saçma sapan sorular yüzünden hayatımın birkaç dakikasını çaldığın için teşekkür ederim.
Ses çıkartmak ya da müzik dinlemek için kullanılır mı bu şey?
Mürekkebin amacı nerelere kadar gidiyor? Hayır. Mürekkebi icat eden, bulan insanları şu an hakaret ediyorsun. Soruyu beklemek, soruların saçmalığı. Ay.
Peki uçar mı bu şey?
Uçan mürekkepler mi var bu dünyada? <laughs> Hayır. Video çok uzun sürdü.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Sonunda
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim. Buldum.
buldum. Bakayım.
Bu mu?
Hayır. Bu, bu nasıl bir şey ya? Silgi ne alaka?
Ne? Bilemedim mi? Şey, ama bana bir tahmin şansı daha verirsen bak bu kez bilebileceğim.
Abi.
Bak bir parmak bal yedim. Artık kafam daha iyi çalışıyor. Lütfen bana bir tahmin şansı daha ver lütfen.
Hayır. Bak bir parmak bal işe yaramıyormuş. Sen en iyisi önündeki bütün kavanozları ye bitir. Bak onlar kesin işe yarar. Aklın çalışmıyor mu? Seccadeyi bilemedin. Hadi mürekkebi bilemedin ya.
İki defa oyunu nasıl bilemezsin? Hem saçma sapan yüz tane soru soruyor, vaktinizi çalıyor. Hem de böyle saçma sapan yanıtlar veriyor. Yani akıllı çay bardağını sor- sorsam herhalde seccadeyi bilirdi. Hani mürekkebi bilemedi, seccadeyi bilirdi ya. Neyse arkadaşlar, bu kadar. Bu oyun bu kadardı. Ee, bir dahakine belki başka bir videoyla oynarız. Bu videoyu oynadım çünkü biraz eleştirmek için. Bir de bir sonraki video belki bu videoyla, yani bu konuyla, akıllı bal arısı konusuyla alakalı olabilir. Çok e, güzel bir video bekliyor. O güzel video için lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve ana kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolardan haberdar olmak için zil sesini açın. İyi günler dilerim arkadaşlar.